Göbeklitepe, 12 bin yıllık sır nasıl çözüldü? Dünyanın ilk tapınağı olarak kabul edilen Göbeklitepe'nin her bir taşı bir mühendislik harikası. 20 ton ağırlığındaki bu T şeklindeki sütunlar üzerinde aslan, akbaba ve yılan gibi hayvan figürleriyle süslenmiş. Ama asıl soru şu: bu taşlar nasıl taşındı ve bu figürlerin anlamı neydi? O dönemde ne tekerlek vardı ne de metal aletler. İnsan gücüyle bu kadar büyük bir yapının nasıl inşa edildiği bilim insanlarının hala çözmeye çalıştığı bir bilmece. Peki, bu insanlar bu tapınağı neden inşa etti? Teorilerden biri, Göbeklitepe'nin dini törenler için bir tapınak olduğu. Başka bir teori ise buranın bir gözlemevi, yani yıldızları incelemek için yapıldığı. Ve en büyük gizem, Göbeklitepe neden terk edildi? Üstü toprakla örtülmüş ve tamamen unutulmuş. Bu, bilinçli bir hareket miydi yoksa bir felaketin sonucu mu? Göbeklitepe, insanlık tarihinin sırlarla dolu bir dönüm noktası. Ama bildiklerimiz belki de buzdağının sadece görünen kısmı. Sizce bu tapınak neden inşa edildi ve neden terk edildi? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın.